Rıza, evet hadi hediyeleri açalım. Oldu mu?
He doğru ya. Bunları konuşmanın kimseye faydası yok.
Rıza, getirir misin buraya hediyemi? Alem, sevgililer günü hediyesi görsün.
Getiriyorum.
Getir.
Bakayım.
Ay, kuzacığım. Ne de zahmet ettin Rıza.
Ne sorun canım?
<laughs> Ne kadar da güzel paketlemişsin. Tam Trabzonspor. Ha bunu tutacağım şuradan. Tam Trabzonspor olsun. Bu ne?
Katı meyve sıkacağı.
Ne?
Katı meyve sıkacağı.
Ne de kadın meyvesi kızı? Ne demek kadın meyvesi kızı? Kadın meyvesi kızı nedir Rıza?
Ha beğenmedin mi? Sen hep istiyordun benden ha bunu ya. Bak ananas mananas da sıkaymış. Ödem ödem arttırır. Sana da çok faydası var bunun.
Ama niye? Bunu düşüncesi Hüseyin bile almaz.
Battınsa battın Rıza. Battınsa battın. Bittin sen, bittin.
Allah Allah. Hadi sen de benim hediyemi ver.
Evde senin hediyen.
Nedir?
3 kilo portakal aldım sana. Sıka sıka suyunu içersin.
Neyse canım, bence çok güzel bir hediye. Hem diyetinizde de yardımcı olur. Bol bol taze sıkılmış meyve suyu içersiniz.
Evet, evet. Her eve lazım yani Sultan Hanım.
Ben de hediyemi vermek istiyorum izin verirseniz. Gönülcüm bu hediyeyi sana alırken yani senin bilmiyorum ne kadar mutlu olacağını hissederek yani bilmiyorum sen, ben bence çok beğeneceğini düşündüm. Tamam. Abi izin verir misin ya?
Haluk.
Ne? Umarım bu hediyeyi de internetten almamışsındır.
Saçmalama, bu hediyeyle kesin yani kesin diyorum sana Gönül beni artık affedecek.
Aa, bu kulaklıklara bayılıyorum ben. Aa, Tuna, çok teşekkür ederim.
Senin istediğinden, o gürültüyü kesenlerden.
Evet.
Ayrıca içine şarkı da yükleniyor bu kulaklığın. Bir sürü şarkı yükledim Gönül.
Biliyorum.
İkimizin şarkısı da var. İlk şarkı ikimizin şarkısı.
Ya. Aa, teşekkür ederim Tuna.
Tebrikler Zero Bey. Kesenin ağzını açmışsınız.
Gönlüme feda olsun. Az bile.
Bildiğin normal kulaklık.
Bu mu normal abiciğim? Kurban olayım yap bu. Yani bu özel bir şey. Tam benim gönlümün kulağına layık bir kulaklık o. <laughs> Benim hediyem bir sırada.
Evet.
Gözlerimi kapıyorum. Açıyorum. Kol düğmesi.
Evet.
Aa, T harfi var.
T harfi.
2 T. Tuna Tuna. <laughs> Ben kesin bu kol düğmeleriyle TT olurum. <laughs> TT biliyor musun? Trend topic yani. <laughs> Çok teşekkür ederim Gönülcüm. Ay çok ihtiyacım vardı. Gerçekten. Çok iyi oldu.
Sen ne aldın Meltem Haluk?
Bir şey almadım.
Nedense hiç şaşırmadım.
Canın sağ olsun.
Ama bir şey hazırladım.
Nasıl yani?
Oo.
Bekleyin.
Nasıl?
Çok güzel.
Ha?
Bayıldım. Hangi şarkıları yükledin?
Neler? İkimizin şarkısı da var.
Ya.
<laughs>
Bu ne?
Piyano. Neye benziyor? Mektup. Ya şöyle. Böyle düşündüm durdum. Hani sana ne alabilirim? Böyle senin ne etkileyebilir falan diye bir şey bulamadım. Çünkü senin her şeye sahip olduğunu biliyorum. Ve her şeye sahip olabileceğini de biliyorum. Çünkü sen öyle bir kadınsın ki istersen böyle Çin'den bile bir şey alabilecek bir kadınsın. Her şeyi biliyorsun. Bir tek şey hariç. 30 yıldır bende bazı bilgiler var. Sana söylemediğim şeyler. Ben de o bilgileri bu mektuba yazdım. Okumamı ister misin?
Lütfen.
Yıllar önceydi. İlk buluşmamıza gelirken çiçek almadım sana diye yıllarca söylendin durdun. Çocuklarımız doğdu, büyüdü. Sen hala o günü hatırlattın bana. Ben de hep sana o gün çiçek almadım, ne gerek var ki çiçek almaya dedim ama koca bir yalandı. Sana çiçek almıştım. Hem de çok güzel bir çiçek almıştım. Aynı senin gibi mis gibi kokan bir çiçek. Ama sen gelmeden önce tanıdıkların geldiğini görünce utandım, çöpe attım. Evlendiğimiz ilk günden bugüne kadar her sabah beni öperek uyandırmıyorsun diye kavga ettik seninle. Her sabah yorulmadan öperek uyandırmanın ne kadar saçma bir şey olduğunu anlattım durdum sana. O da koca bir yalandı. Ben seni hep sen uyurken öptüm Meltem. Yine bir sabah uyandın, güzelce hazırlandın. Nasıl olmuşum diye sordun bana. Ben de iyi deyip geçiştirdim. Sen tabii ki çok kızdın. Haklısın. Çünkü harika gözüktüğünü, hatta o zamana kadar gördüğüm en güzel kadın olduğunu hiç söylemedim sana.
Dün Sevgililer Günü'yle ilgili tartıştık mesela. Ben yine kutlamak istemediğimden çok saçma bir gün olduğundan bahsettim sana. İyi ki benim karım olduğunu, seni her şeyden çok sevdiğimi söylemedim ama artık her şeyi biliyorsun Meltem. Haluk.
Seni çok seviyorum.
Yazıklar olsun sana Rıza.
Ah Müzeyyen ah. Seni öyle özledim ki. Ama bana dünyalar güzeli, iyi kalpli bir kız evlat verdiğin için sana çok teşekkür ederim.
Babacığım.
Canım.
Ya. Hmm. Hmm. Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Hazır mıyız?
Hı hı. Hazırsın.
Hazırız damat. Ben çiçek de aldım. Çıkalım.
Güzel. Önce mezarlığa.
Hı hı, tabii ki.
Sonra?
Sonra da Meltem'in haberi yok daha.
Meltem'in haberi yok.
Ya. Hadi çok merak ediyorum. Gidelim. Hadi, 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 hadi. Hadi. Babam böyle üşümez mi?
Ah, hava güzel.
Bir şey olmaz sıcak.
Ben ceketi aldım ne olur ne olmaz. Ay Haluk yavaş.
Ay Tuna lütfen dikkat et bak.
Tamam, tamam.
Tamam dikkat et, dikkat et. Dümdüz dümdüz dümdüz.
Çukurlar falan var burada.
Bir şey olmaz, durun.
Tamam ya, sakin ol, tamam. Tamam, dur dur dur.
Tamam, durduk, durduk. Hazır mısınız?
Durduk tamam. Hazırız.
Kızlar hazır mısınız?
Evet.
Ya hazırız.
Hadi açıyoruz.
Tamam aç.
1, 2, 3.
Bir dünya masalına kahraman oldum sayende senin. Her yeni güne bir melekle doğdum sayende senin.
Ne kadar anlatabilir ki seni bildiğim sözcükler. Ama en değerlisi kalbimden süzülür gider. Anne, anne, efsanesin tüm devirlerde. Anne, anne, damla damla birikensin içimde. Anne, anne, karşılıksız sevgin nefes içimde. Anne, anne, anneler günün kutlu olsun anne. Anne, anne, karşılıksız sevgin nefes içimde. Anne, anne, anneler günün kutlu olsun anne. Anneler günün kutlu olsun anne. Anneler günün kutlu olsun anne.
Ay, ay.
Hadi gel gidelim gel. Canım annem gel.
Ne güzel hazırlamışsınız. Merveciğim, canım.
Canım Anneler günü kutlu olsun.
harikasınız. Size de çok teşekkür ederiz.
İyi ki benim annem.
Anneler günün kutlu olsun.
Ay.
Canım annem benim.
Yavrularım benim. Şunlara bak. Tuna.
Nasıl, beğendiniz mi?
Bayıldım, bayıldım. Çok güzel bir organizasyon. Teşekkür ederim.
Güzel kız, güzel. Ay canım.
Ay siz ne tatlısınız ya. Teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Babacığım.
Canım benim.
Canım.
Çok güzel.
Budur. Bir tane.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sen bunu bana mı çizdin?
Anneler günü kutlu olsun anne.
Haluk ne dedi, duydun mu?
Duydum.
Kızım.
Teşekkür ederim. Çocuklar bunların hepsini siz mi hazırladınız?
Çoğunu hazırladılar Gönül. Benim pişirdiğim de bazı şeyler var yani.
Ay.
Sevgili güzel kızım, Gönülcüğüm, eşlerinizle, çocuklarınızla nice mutlu anneler günü diliyorum.
Ay. Teşekkür ederim.
Sofranız hep böyle kalabalık olsun.
Ay inşallah.
Hadi o zaman.
Hadi bakalım.
Hadi. Gel bakalım. Gel.
Aferin, iyi iş çıkarmışsınız.
Gel yavrum şöyle otur bakayım.
Koş bakalım.
Aa, çok güzel.
Çek bırak, çek bırak, çek bırak. Ha?
Bravo.
Çek bırak.
Ne güzel bak. Şehrin gürültüsünden uzak. Dostlarımızla, çocuklarımızla bir arada. Bundan güzeli mi var be?
Ay hep gelelim Haluk ne olur ya. Çok güzel burası.
Geliriz, geliriz. Oh, lan.
Ama artık ne olur şu mangalı söndür ya.
Hayır, söndürmeyeceğim. Daha çay demleyeceğiz.
Of be. Bizim de bir sevgilimiz olsa getirsek şuraya. Uzansak çimenlere. Papatyalardan fal baksak.
Ah ah. Keşke be Avuç abi. Nerede?
Oğlum sen önce bir liseye gir, ondan sonra papatyalardan fal bakarsın yani.
O da doğru.
Gitmeyin betonun üstüne. Genç çocuk kanı kaynıyor.
Hiç. Ah ah. Biz de Müzeyyen'le hep böyle pikniğe giderdik. Sabah gelirdik, gün batana kadar kalırdık biliyor musun?
Biz de gün batana kadar gitmeyelim be Gönül. Çok güzel geldi burası, yemin ediyorum yani. Gelemem ben, gidemem ben. Her güzele gönül veremem ben.
Sana bir şey hatırlatabilir miyim? Senin eski karının düğününe gideceğiz. Ya kalamayız. Ama yoksa ben de çok sevdim. Uzun zamandır bu kadar güzel vakit geçirmemiştim yani.
Evet. Ya vallahi ben hiç güzel vakit geçirmedim. Akşam ne giyeceğimi düşünüyorum hala.
Ay.
Ne yalan söyleyeyim, bana çok iyi geldi bu piknik. Aa, hani diyecek yok. Piknik harika.
Vallahi babacığım sen iste bize her gün anneler günü. Haluk organize eder değil mi Haluk?
Ah, tabii ederim canım. Siz ne zaman isterseniz pikniğe geliriz. Yeter ki öyle yıldızlı restoranlarda yemek yemeyelim. Sonra birileri gizlice arkandan gidip hesap ödemesin.
Aman iyi ki dün gece restorana gittik yani. Yıllarca kafamıza vurursun artık.
Halbuki bugün buraya geldik. Park yeri aramadık. Boş masa var mı diye bakmadık. Güzelce yemeğimizi yedik. Böyle temiz havayı içimize çektik. Ah! Sakın sözümü kesme. Bundan 30 yıl önceydi. İyi ki diyebileceğim her şey o güne toplanmıştı. Bütün iyi kilerim. İyi ki o gün okuldaydım. İyi ki otobüsü kaçırmıştım ve iyi ki derse gitmeden önce kantine uğramaya karar vermiştim. Kantin acayip kalabalıktı. Sanki bütün okul kuyruktaydı. Başka zaman olsa hayatta beklemez ve sınıfa çıkardım. Ama bekledim. Ve o geldi. Ve iyi ki geldi. Nereden bilebilirdim o gün kantin kuyruğunda gördüğüm kadının ileride benim en büyük aşkım olacağını, çocuklarımın anası olacağını nereden bilebilirdim? Ama oldu. Seni seviyorum cümlesini hayatımda ilk kez ona söyleyeceğimi nereden bilebilirdim? Ama ona dedim. Tutku. Meltem benim ilk aşkım. Ve ben ölene kadar son aşkım olarak kalacak. Şimdi düşünüyorum da benim yaşadığım bütün güzel anıların içinde Meltem var. Hepsinde. Bir kere Meltem Benim sadece aşkım değildi. Önce benim arkadaşımdı ama en yakın arkadaşım. Sonra çocuklarımın anası oldu. Hayat arkadaşım oldu. Bana evet dediği ilk gün. Hamile olduğunu öğrendiğimiz ilk gün. Ben böyle donup kalmıştım. <laughs> 2 gün konuşamamıştım. Sonra bebeğimizin böyle tekmelerini saydığımız o ilk gün. Sonra doğuma gittiğimiz gün var tabii. Çocuklarımızı kucağımıza aldığımız o ilk gün. Ama en güzeli kavgalarımız. <laughs> O kadar güzel kavga ediyorduk ki. Yani kavgalarımız bile güzeldi. Hele barışmalarımız. Ya ben kavgalarımızı bile özlüyorum. Küslüklerimizi de seviyorum. <laughs> Ben Meltem'le her halimizi seviyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Zaman zaman düşünürüm Meltem bende ne buldu diye. Vallahi çünkü bak ben romantik değilim. Kötü espri yaparım. Böyle eğlenmeyi bilmem. Yani böyle bazen hödük gibi bir adamımdır. Hatta çoğu zaman öyleyim. Acaba bu güzel kadın bende ne buldu diye hep düşünmüşümdür. Ama Meltem beni nedensiz sevdi. Ben de onu öyle. Bunu senin anlaman mümkün değil. Kimsenin anlamasını da beklemiyorum.
Haluk. Benim hiç şansım yok değil mi?
Sadece senin değil, bu dünyadaki hiçbir kadının öyle bir şansı yok. Ben ölene kadar Meltem'le olacağım. Bunu anla.
Sana son kez sarılabilirim. Lütfen. Gidiyorum ben. Beni bir daha görmeyeceksin Meltem. Elveda.
Senin ne işin var burada?
Geldim.
İyi misin?
Ha, biz geldik.
Bak Tuna abi.
Şükür geldiniz. Ödümüzü patlattın Haluk ya. Neredesin be abicim ya?
Hoş geldiniz.
Ya abartacak bir şey yok. Merak etmeyin, abartmayın. Otur, otur.
Neredeymiş?
Telefonu sessizdeymiş, duymamış.
Yani bir şantiyeye gittik, telefonumuza bakmadık. Meltem Hanım yine herkesi velveleye vermiş.
Ben söyledim ama size. Yani telefonuna bakmıyordur dedim, şantiyededir dedim. Yani Gönül'le Meltem ikisi panikten böyle bir şey yaptılar yani.
Şaka, şaka herhalde Tuna değil mi? Biz miydik ayol kendinizi oradan oraya atan sensin. Panik yapan esas sensin Tuna.
Evet.
Evet.
Ben miyim yani? Ama ben şeyi söyledim yani. Yani tabii korktum, heyecanlandım ama söyledim yani. Şeyi.
Sağ ol. Havuç. Al telefonunu.
Baba nerede buldun sen bunu?
Güvenlik bahçede bulmuş.
Düşürmüşsün işte oğlum.
Ne?
Allah Allah. Nasıl düşürdüm ya?
Oluyor, oluyor öyle.
Çünkü aklım bir karış havada.
O zaman ben kalkayım.
Hı. Hadi biz de kalkalım. Kalk.
Telefonuna sahip çık.
Tamam babacığım, çıkarım çıkarım.
Kalkalım. Yani ben Haluk'u gördüm, rahatladım yani. Sen de için rahatsa gidelim Gönül. Yani ben istiyorsan hani şey açısından diyorum.
Hadi, hadi, hadi.
Ay Tuna hadi fenalık getirdin yani zaten. Senin tansiyonun mansiyonun inip çıkma filan durumları var mı?
Yok, ben gayet iyiyim.
Bir bakalım istersen evde.
Takla atayım. <laughs> Şimdi ne bakacak Gönül ablacığım?
Aman taklamakla atma. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Meltemciğim.
Görüşürüz. Hadi kardeşim.
Sağ olun.
Merak etme.
Her şey için.
Hadi. Merak ettiriyorsun böyle. Şu telefonuna bir dikkat et. Sessizde mi değil mi nedir? Şuraya bakacaksın arada.
Abi şantiyeye gidiyorum ya.
Olmaz. Hadi.
Hadi babacığım görüşürüz.
Evet, takla.
Hadi Tuna.
Hadi görüşürüz. Hadi Emre. Hadi hoşça kal.
İyi akşamlar. Ben de geliyorum abi.
Bir çay koyayım. İçer misin?
İçerim vallahi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.